Oyuncu katılmadı. Portekizli teknik adamın taktik çalışmayı zaman zaman durdurarak oyuncularına uyarılarda bulunduğu belirtildi. Mert Hakan Yandaş'ın günü özel program dahilinde yaptığı çalışmalarla tamamladığı Serdar Aziz, İrfan Can, Ferdi, Joshua King, Altay ve Pedro'nun tedavilerine devam edildiği açıklandı. Sırt ağrıları olan Szalai'nin de tedbir amaçlı antrenmana çıkmadığı belirtildi. Diğer taraftan da yine transferle ilgili olarak görüşmeler tam gaz devam ediyor. Sol bek transferinde an itibariyle ön plana çıkan Alioski için teknik heyetin onayı bekleniyor. Yedek kaleci konusunda ilk aday Ertuğrul Taşkıran'ın kulübü Kasımpaşa ile de görüşmeler sürüyor. Alioski ismi de şu anda Türkiye piyasasında Beşiktaş'la da daha önce anılmıştı. Şimdi de Fenerbahçe ile anılmaya devam ediyor.
Fenerbahçe, UEFA Avrupa Ligi 3. eleme turu ilk maçında Perşembe günü İstanbul'da Slovacko ile karşılaşacak. Sarı lacivertliler sezon başlamadan hemen önce çıkacağı bu zorlu sınavın hazırlıklarını sürdürüyor. Teknik direktör Jorge Jesus bir yandan da tedavisi devam eden futbolcuların durumuyla yakından ilgileniyor. Sakatlığı geçen ve çalışmalara başlayan Mert Hakan Yandaş'ın kadroda yer alma olasılığı yüksek görünüyor. Diz travması nedeniyle tedavisi süren Altay Bayındır'ın durumuysa takip ediliyor. Altay forma giyecek düzeye gelmezse kaleyi Ertuğrul Çetin devralacak. Kasığında zorlanma bulunan Ferdi Kadıoğlu'yla darbeye bağlı zorlanma yaşayan İrfan Can Kahveci'nin de ilk maçta forma giymesi zor görünüyor. Ferdi ve İrfan Can'ın rövanş maçında oynama olasılığı daha kuvvetli. Ayağı burkulan Joshua King'in de durumu belirsizliğini koruyor. Üst adale yırtığı bulunan Joao Pedro ile Serdar Aziz ise bir süre daha sahalardan uzak kalacak.
Fenerbahçe, Gökhan Akkan ile anlaştı. Önümüzdeki sezon kaleci rotasyonu için bir arayışı olan Fenerbahçe, bir süredir çeşitli adaylarla görüşmeler yapmaktaydı.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç önceki gün Yüksek Divan Kurulu'ndan kadro yapılanması hakkında bilgi verdi. İpuçlarında Sarı Lacivertler gelecek ve gidecekler belirlemeye başlamıştı. Buna göre transferde acil bir şekilde kaleci isteyen Jorge Jesus, Altay'ın arkasına güvenli bir kaleci isteyen, milli kaleciye uyumlu çalışacak, rekabet edebilecek bir numaracı kaleci arıyor. Kanarya gündemindeki Gökhan Akkan'ı bu sezon 1. Lig ekiplerinde mücadele edecek Çaykur Rizespor'un kadrosunda Gökhan'ın yanı sıra Tarık Çetin, Zafer Güngören gibi iki iyi kalecisinden olması 27 yaşındaki eldivenin gelme ihtimalini güçlendiriyor. Giresunspor'la oynanan hazırlık maçında Gökhan'ın kadrosuna olmaması kentte Gökhan Akkan'ın Fenerbahçe'ye transfer olacağı gibi iddialar ortaya atıldı arkadaşlar.
Fenerbahçe yeni oyuncusu Alioski'ye kiralık transfer konusunda kulübüyle prensipte anlaşmaya varmıştır. Oyuncu görüşmek sürdürmek için bu akşam İstanbul'a gelecektir. Kamuoyunu bilgilerine sunulur. Sarı lacivertli kulüp yıldız oyuncu için kiralama bedeli ödemeyecektir. 30 maçta 6 gol 9 asist. Geçen sezon Galatasaray'ı bu transfer döneminde ise Trabzonspor'un gündemine gelen Leicester United'da El Ahly'ye geçen resmi maçta 30 maçta 6 gol 9 asiste imza atmış. Fenerbahçe hem Spor Toto Süper Lig'de hem de UEFA Avrupa Ligi'nde başarılı bir sezon geçirmek istiyor. Golcü sorunu kısa bir zamanda çözmek isteyen Sarı Lacivertler transfer listesinin ilk sırasındaki Alexander Sörloth yer alıyor. Golcü futbolcunu pusuda bekleyen Sarı Lacivertler Norveç basınından müjdeli bir haber geldi. Norveç basınına göre yer alan haberlerde Chelsea'de forma giyen oyuncu Timo Werner Leipzig'e geri dönebileceği iddia edildi. Alman futbolcu Chelsea'den ayrılmak için maaşının yarı yarıya indirimi gitmeyi kabul ettiğini ve Alman ekibi Leipzig'in Werner transferi için Chelsea ile görüşme halinde olduğu bildirildi. Yani Fenerbahçe için Alexander Sörloth iddiası kiralık olarak da Fenerbahçe'ye gelebileceğini düşünen çok medyada yazan haberler arasında arkadaşlar.